Trend Fabrik'in sunduğu Showtime devam ediyor. Halle Berry'den bebek müjdesi.
Believe they are dealing with a serial killer.
I'll be here when you need me. You know that, right?
Disposable, no chip. Please help me! I don't know what to do. Okay, listen. For us to help you, I need you to help me. We're gonna fight.
Oscar'lı oyuncu Halle Berry ikinci kez anne olmanın heyecanını yaşıyor. Geçen yıl nişanlandığı sevgilisi Oliver Martinez'den erkek çocuk beklediği öğrenilen güzel oyuncu şimdilerde yeni çocuğu için büyük hayallere girmiş bile.
Freeway or surface street? Freeway. Okay, kick the taillights out. I did it. Good work. I want to see if any other car is going to be able to notice you. Now find a release lever. Please, I've been kidnapped!
Open the door now!
Wesley Snipes artık özgür. üç yıl hapis cezasına çarptırıldıktan sonra iki bin onda cezaevine giren Amerikalı ünlü aktör geçtiğimiz salı günü tahliye edilmiş. doksanlı yıllarda ilgiyle izlenen White Man Can't Jump ve Demolition Man filmleriyle hafızalara kazınan elli yaşındaki oyuncu on dokuz Temmuz'a kadar tamamlayacağı ev hapsinden sonra artık tamamen özgür olacakmış. Tina Turner'dan evlilik haberi var. Efsane sanatçı Tina Turner müzik yapımcısı Irving Bach'la nişanlandı. Bu yaz İsviçre'de evlenmeyi planlayan ünlü çift bin dokuz yüz seksen beşte başlayan on beş yıllık ilişkilerini bir ara noktalamış olsa da şimdi yeniden bir arada olmanın ve evlenme kararının mutluluğunu yaşıyormuş. Beren Saat ve Kenan Doğulu eğlencede görüntülendi.
Akla gelir de dile gelmez bazı şeyler. Kelimeler şikayetsiz. Ele gelir de kavuşmaz bazı şeyler.
Kenan Doğulu geçtiğimiz günlerde Ataşehir'de verdiği konser sonrası sevgilisi Beren Saat'le Asmalı Mescid'de eğlencenin tadını çıkardı. Türkiye'nin iki ünlü yıldızı eğlence sonrası mekandan ayrılırken objektiflerden de kurtulamadı. Bardan el ele çıkan Beren Saat ve Kenan Doğulu çevresindekilerin yoğun tezahüratlarına gülerek karşılık verince ortaya renkli görüntüler çıktı. Şener Şen'den yeni film haberi var.
Cinayet masası polisleri böyledir. Gözleri suçlu arar.
Şüphe. Hep şüphe.
Beyaz Perde'nin usta oyuncusu Şener Şen geçtiğimiz günlerde Etiler'de yakalandığı basın mensuplarına çok özel açıklamalar yapmış. Ünlü aktör, yönetmen Çağan Irmak'ın imzasını taşıyan bir projede Mimar Sinan karakterini canlandırıcı haberlerine yanıt vermekten kaçınsa da reklam filmleri bitti. Şimdi sırada sinema var. Güzel bir proje olursa neden olmasın diyerek ekranlara yeniden döneceğinin sinyallerini vermiş oldu. İş dünyasından zirvedekiler Showtime'da. Bu kez sırada çok özel bir isim var. İşte size örnek bir kariyer. Onun adı Ulvi Keskin.
Almanya'da bir değerli iş adamısınız ve başarılı bir iş adamısınız. Ee, başlamadan önce e, hayatınızı bir tanıyalım.
Biz bin dokuz yüz seksen beşten itibaren bu işi yapıyoruz. Yani ilk e, ticaretimizi lastik sektöründe okuldayken başlamıştık. İşin başlangıç noktası da e, bir arkadaş bizi bu işe iteledi. Nasıl oldu? Bizim bir araba vardı. Araba, babam bizle bir araba almıştı. Üstünde de bir takım jant vardı. Jant da o zaman çok güzel bir, böyle hiç kimsede olmayan bir ürün. O arkadaş da dedi ki illa şu jantları bana ver. Ben de jantların nereden alındığını ve kaç para olduğunu biliyordum. E, jantlar e, dedi ki sekiz yüz mark vereceğim sana, onları ver bana. sekiz yüz mark. Babamın geliri bin iki yüz mark. dört yüz mark kar ediyoruz. E, e, lastik jant satıyoruz.
Biz bir saatte dört yüz mark.
Kazandı. Tabii bizim için bir harika bir e,
Büyük bir olay, sevinçlisiniz.
çok güzel bir olay. Tabii bir iki hafta sonra aynı arkadaş bir arkadaşını getirdi. Ulvi, bu arkadaşım da ille o jantlardan da istiyor. Aynısı. Tamam dedik, niye olmasın? <laughs> Böylece başladı işte o arkadaş, bu arkadaş. Paralelinde hem okul yapıyoruz hem de e, e, lastik jant satıyoruz. Bu konuda kendimizi o yaşta uzmanlaştırmıştık. Onun için bütün çevre geliyordu. E, karar verdik e, okulu devam etmemeye, işi iş yerine açmaya. Çünkü bir de o zaman iyi para kazanıyorduk. Dedik bir okulu bitirdikten sonra kazandığımız parayı ortam belli, ondan daha fazla kazandığımız için dedik ki girelim o zaman. Ama şu anda deseniz o tam yani üniversite bitirmek ister misiniz? En önce derim para pul bir tarafa, en önce altyapı üniversiteni bitirip ondan sonra işe Başlamak gerekiyor.
Bu marka nasıl doğdu?
bin dokuz yüz doksan altıda bu sektörde en iyi dükkandı. Tüm lastik, jant almak isteyen iki yüz üç yüz kilometreden bize gelirdi. Bir e, parakende olarak, yani toptan değil de parakende. Güçlüydük, işi biliyorduk ve arabalar e, piyasayı yönlendirebiliyorduk. Bir fabrikadan jant istedik, özel bir jant. Emindik çok iyi satılacak çünkü biz piyasayı bildiğimiz için. Onlar da jantı yapmadılar. Hayır, bize inanmadılar, güvenmediler. Tamam dedi, siz yapmıyorsunuz, o zaman biz yapalım. Ondan sonra biz o jantı yaptık. Kendi kendimize yaptık normalde. Kendi dükkanımıza, kendi müşterilerimize yaptıktan sonra bir iki ay sonra Münih'ten telefon, Hamburg'dan telefon, Dortmund'dan telefon. Telefon açıp sipariş yapıyorlar. Fiyat söylüyoruz, çok yüksek fiyat söylüyoruz ki sipariş yapmasını. Yine de sipariş yapıyorlar. Tamam dedik. Oradan itibaren bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren jant üretimine ve e, pazarlamasına veya markasına orada başladık.
Gelecekte projeleriniz nelerdir?
Bizim e, hedefimiz, projemiz sade bir tane. Bir tane büyük hedef aldık. Onu da inşallah başaracağız. Biz başaramazsak bile ne? Ekibimiz, genç eğittiğimiz elemanlar veya çoluklarımız, çocuklarımız bu bayrağı alıp taşıyacaklar. Bu da nedir?
Evet, nedir? Merak ediyoruz. Nedir? Hedefiniz nedir?
Biliyorsunuz dünyada araba sektöründe veya lastik sektöründe dünya e, Türk markası diye bir şey yoktur. Fransızların markası vardır, Amerikalıların markası vardır, İtalyanların markası vardır, Almanların vardır ama bir Türk'ün dünya Türk markası yoktur. Biz de hedef kendimize aldık. on on beş yıl içinde inşallah gerçek bir dünya Türk markası olmak istiyoruz.
Eduli Bey, sosyal sorumluluk sizin için nedir?
Sosyal sorumluluk bizim için bir hayatın parçasıdır. Çok önem verdiğimiz bir konu. Yaşadığımız, yaşattığımız, beraber olduğumuz çevremiz, insan, insanımız e, destek vermeye veya desteği göstermeye çok sevdiğimiz bir konudur. Neden? E, yaptığınız, başardığınız işleri sosyal faaliyetlerde paylaşmazsanız, bölüşmezseniz yaptığının, yaptığınızın işinin bir anlamı olmuyor.
Onun için sporda, spor dalında arkadaşlarımızı Almanya'daki veya Türkiye'deki gençlere destek vermesi vermemiz için bunlar, bu konuda çok yardımcı oluyoruz, destek de oluyoruz. Artı başka spor faaliyetlerinde, artı dernek faaliyetlerinde çok e, eğitim sektöründe, eğitim de, derneklerine de çok destek olduğumuz bir e, konudur bu. E, kendimizin e, hayat görevi olan bir e, konu. Çok önem veriyoruz.
Moda dünyasının ünlü ismi Kerem Özçelik ilk kez ve sadece Showtime'da. Avrupa'da iki bin on ikinin en başarılı iş adamı seçilen Kerem Özçelik'ten bomba açıklamalara hazır olun.
Evet, modacı olmanın zor ve güzel yanları nelerdir?
Modacı olmak, bu çok önemli, güzel bir soru. Bizim ürün satmak derdimiz değil. Çünkü biz e, mimar gibi imzamızı atıyoruz. Çünkü birini giydirdiğim zaman sokağa yolluyorum. Onun sorumluluğu benim üstümde. Onun için bizim elemanlar da ürün satmaktan önemli, adamın tarzına göre giydirmemiz lazım. Çok önemli bir şey.
Evet e, Sayın Özçelik, son sorularımıza geliyoruz. Ağzına sağlık diyoruz, teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için. Ve iki bin on bir iki bin on ikide büyük başarılar e, elde ettiniz. Ve inşallah iki bin on üçte de bunu başarırsınız. Gelelim, özel sorularımız var e, Showtime ekibi olarak. Gülüyorsunuz. Evet, güleceksiniz de. Evet, e, en beğendiğiniz Türk sanatçı?
Vallahi en beğendiğim Türk sanatçısı, vallahi hepsini beğenirim. Sezen Aksu'yu beğenirim, Nilüfer'i beğenirim, İbrahim Tatlıses'i, yani Müslüm'ü beğenirim.
Müslüm Baba diyoruz, rahmetli, Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. Ee, İbrahim Tatlıses dediniz.
Hepsinden, hepsinden severiz.
Hangi şarkıyı armağan edelim?
Vallahi uzun ince bir yoldayım ama İbo'dan değil o.
Uzun ince bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz Gece.
Sanatçıdan sporcuya en beğendiğiniz veya geçmiş veya şimdiki futbolcu.
Messi.
Lionel Messi. İnanılmaz bir futbolcu, bir yetenek, yani dünya çapında bir numara diyebiliriz.
Aynen. Messi, Maradona. Biraz zor onları topun yapmak.
Aslında derler ya Ronaldo'na Messi. Ya tabii Messi ile Ronaldo'yu kıyaslayamazsın. Messi yani her anda oynuyor. Adam inanılmaz şeyler yapıyor ya.
Süper, süper. Yani yerinde duramıyor. O ufak boyunla, o hareketiyle beklemediğin andan paslar muazzam, müthiş.
All right, all right, all right. Now, some of you motherfuckers out there probably feeling guilty. But we don't want you to feel guilty because God is everywhere with the bitches, man. No God, no bitch. No bitch.
Kerem Özçelik özel hayatta neleri sever, neler yapar?
Vallahi herkes gibi evinde dinlenmeyi, ailesinde geçirmeyi ve çalışmayı çok seviyorum.
Evet. E, ve hiç unutamayacağınız bir an hayatınızda.
Çocuğumun doğuşunu.
Çocuğun doğuşunu. Şimdi evet hanım buradan size kızacak.
Evet.
Eve geldim bir tokatı çakacak. Evlendiğimiz günü unuttun, çocuğun doğduğu günü unutmuyorsun.
O başka, kızımın doğuşu.
En sevindiğiniz an.
Vallahi sağlıklı, huzurlu olduktan sonra başka insanoğlu ne ister?
Sonsuz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık diyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz. Ve inşallah istediğiniz hedeflerde ulaşırsınız.
İnşallah cümlemize.
Evet. Showtime'da temposunu durdurmuyor sevgili izleyiciler. Devam ediyor.
Yeşil Sahaların unutulmaz hakemi Abdülkadir Bakırdöven sadece Serdar Topçu'ya konuştu. Olaylı maçların hiç bilinmeyen yönleri, hakemlerin yaşadığı zorluklar ve futbol dünyasından son haberler şimdi Showtime'da. Avrupa'da hakemler çok rahat.
Burada bakın dikkat edin, e, hakeme Türkiye'deki kadar üzerine bu şekilde gelme olayı yok. Yani burada nedir? Oyuncular e, yetişirken, <clears throat> altyapıdan yetişirken bu sefer şunu e, öğreniyorlar. Bir pozisyonda eğer hakem karar vermişse o kararın dönüşü yok zaten. Yani ancak nedir? Gerçekten kural hatası yapmışsa hakem maçta ve eğer bir başlama vuruşu olmamışsa ondan önce dönebilir. Bakın bu yönetmelikte de var. Ama başlama vuruşunu yapmışsanız ondan sonra zaten geriye dönemiyorsunuz. Ee, bir gol vermişse ve o anda eğer hatalı bir şey varsa başlama vuruşunu yapmadan o golü iptal edebiliyor hakem. Ama başlama vuruşunu yapmışsa ve gerçekten golün atımında bir hata varsa artık dönüşümü yok. Artık gitti. Yani neticede gerçekten bir kural hatası da varsa o maçın tekrarı konusunda artık e, e, kurul karar vermiş oluyor.
Yani neticede e, şunu öğreniyor buradaki gençler. Hakem karar verdiğinde itiraz da etsen onun dönüşümü yok. Boşuna itiraz ediyorsun. Bu bu sefer sana zarara dönecek. Ne olacak? Çok aşırı itiraz ettiğin zaman bu sefer hakem ne yapacak? Size sarı kartını gösterecek. Peşinden devam ettiği zaman affı yok. Kırmızı kart. Çünkü hakem de orada sahada otoritesini göstermek zorunda. Eğer oyuncu o hakemin otoritesini e, yıkıcı ve ona yönelik hareketler içerisinde olduğu zaman bu sefer ne oluyor? Hakem bu sefer sahadaki gözlemcinin notu içerisinde hakem otoritesini sağlayamadı. Gelen itirazlar sonucunda kartına başvurup da oyunculara kart gösteremedi diye not düşüyor ve puanı düşüyor. Bu nedenle ama burada işte yetişen gençler gerçekten bu noktada böyle yetişiyorlar. Türkiye'de maalesef işte altyapıda bu eğitimi tam verilemediğini düşünüyorum. Ama son zamanlarda bu olaylar da artık gelişecek diye düşünüyorum yani.
Ne kadar zor maç yönetirse yönetsin, ne çok tehlike atlatırsa atlatsın, onun vicdanı birçok hakem gibi rahat. Bir hakem için belki de en önemlisi bu olsa gerek.
Bir yönetim gelmedi mi? Aman bize yardımcı ol, bize bu maç lazım, önemli, düşeceğiz.
Hayır, o şekilde o şekilde e, kesinlikle bir e, şey kulüp idaresi bir hakemle bu şekilde konuşma cesaretini gösteremez. Dolaylı yollarla e, başka şeylerle görüşebilirler ama bir hakeme direkt bu şekilde bir teklif söz konusu olamaz. E, bizde de zaten şöyledir. E, hatta bir maçta ben e, şimdi söylediniz, üçüncü ligde şampiyonluğu ilgilendiren dönemde yedi sekiz takım şampiyonluk potasındaydı. E, ve o dönem e, ben açık söyleyeyim şu dediğiniz olayı yaşadım. Kulüp idarecileri bana ulaşmaya çalıştılar, görüştüler, e, aradılar, baktım ben rahatsız oldum açık söylemek gerekirse. Ve ben direkt Merkez Hakem Kurulu'nu sorumlu olan bizim kurul üyesini aradım. Hocam dedim durum bu şekilde, ben mümkünse bu maçtan beni alın. Yani çünkü kulüp idarecileri aradı beni. Ee, yarın ola ki herhangi bir sonuç çıkarsa e, böyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Lütfen dedim beni bu maçtan, hayır dediler. Biz sana güveniyoruz. Sen telefonunu kapat, kimseyle görüşme. Ee, biz sen çık aslanlar gibi maçını yönet. Biz kesinlikle e, o konuda senin ne kadar dürüst ve yönetimsel olarak iyi olduğunu biliyoruz. Hiç şey yapma, kim ne ararsa arasın, sen telefonu kapalı tut.
Abdülkadir abi hiç para teklifi aldı mı?
Ya direkt birebir teklif olayı kesinlikle olmadı. Yok, olmadı.
Arkadan oldu.
Ya belki beni tanıyanlardan ulaşmış olabilirler. Ee, ama ben kesinlikle o tür işlere girmedim. O tür işlerde de kesinlikle e, alnım açıktır her zaman. Allah'a çok şükür. Ve bu konuyla da ilgili hiçbir yerde adım kesinlikle anılmaz. Hatta hakemlikte şu olay vardır. Yani bir kalem dahi alsanız duyulur. O konuda da benim kesinlikle hiçbir yerde ismim, adım olmamıştır. Allah'a çok şükür o konuda, çünkü akşam yastığa Kafamı koyduğum zaman rahat uyuyorum. Allah'a çok şükür.
Eski hakem Abdülkadir Bakırdöven'le bu çok özel söyleşi sona eriyor ama ekranların en sempatik ismi Serdar Topcu, iş, spor ve sanat dünyasını evlerinize getirmeye devam ediyor.
Aşkın kollarında zamanı unutmuşum. Hayalmiş her şey.
Evet Erkan'cığım, ilginç bir konu. İlginç bir konu. Biliyor musunuz? Çekingen olmayın. Konuşuyorsunuz. Ne güzel. Ne yapıyorsunuz?
Diye mi çıkacak?
Gazeteye değil, Kanal D'ye çıkıyoruz. Görüyorsunuz. Ganga Serdar Spor Show. Nasılsınız?
Spordan anlamam.
Nasılsınız?
Teşekkürler, teşekkürler.
İyisiniz, geziyorsunuz.
Evet.
Almanya mı güzel, Türkiye mi güzel? Spordan anlamıyorsunuz. Hadi Almanya mı güzel, Türkiye mi güzel?
Bence Türkiye.
Neden?
Her yönden, kusura bakmayın.
Her yönden. Her yönden.
Evet, kusura bakmayın. Acil bir terminim var.
Acil terminim var, hemen gidiyorsun yani.
Gitmem lazım.
Almanya'da da biliyor musun? Hiç kimsenin zamanı yok. Neden?
Neden? Çünkü hep iş, hep koşturmaca var.
İş koşturma. Çalışıyor musun?
Evet, tabii ki yani.
Şimdi çalışmaya mı geldin?
Yok, şimdi ev termini vardı.
Ha, ev terimi, ev tutacaksın.
Ev almak için.
E, ev almak için. Evet. Almanya mı güzel, Türkiye mi güzel?
Ah, tabii ki Türkiye.
Türkiye. O zaman Türkiye'den evini al.
E, Türkiye'de ev var.
Var mı ev?
Var.
E neden burada kalıyorsunuz o zaman?
Ey çocuklar var, o yüzden mecburen yani.
Ha, çocuklar var. Nerelisin kardeş?
Çocuk. Aslen, aslen Adıyaman Besni, doğma büyüme Adana.
Allah bağışlasın. Evet. Sporla ilgileniyor musun?
Tabii ki.
Hangi spor dalı?
Futbol oynadım Adanaspor'da.
Yani geri dönüş olsa gençlikte daha da büyük önem gösterir miydiniz futbol için?
Tabii ki olsa, şimdiki gibi popüler olsa o
Eskiye döner futbolcu olursan bak biz olmazdık, çocuklar olmazdı. Boş ver, gitme eskiye.
doğru söylüyor.
Boş ver gitmez diyor, doğru söylüyor. Evet.
Biz şimdi mutluyuz, huzurluyuz.
Evet. En önemlisi mutluluğu.
Allah'a çok şükür. Yani yani çalışırız her gün.
Tabii spor da yapalım. Sağlık için en önemlisi spor.
Aslan gibi.
Çalışıyorsunuz. Ne çalışıyorsunuz?
Yani şeyde, salam sosis fabrikasında.
Salam sosis. Nerede?
Waiblingen, Rommershausen'da.
Evet. Bol bol salam sosis yapıyorsunuz ve biz yemiyorsunuz.
Yapıyoruz ama yemiyoruz.
Evet. Biz de size burada ne diyoruz?
<laughs> Yoksa çıkarız.
İnşallah evinizi alırsınız şimdi. Biz de sizi fazla tutmayalım.
İnşallah.
Evet, tempomuzu durdurmadan devam ediyoruz ve yanımızda kimler var?
Ömer Dülger.
Evet, sporla da ilgileniyor musunuz? Hemen geçelim konumuza.
E, biraz e,
Efendim?
Topçu kaçtı arkada orada.
Topçu kaçtı arkada. Evet. Futbolcu mu oğlunuz?
kızım o.
Kızınız futbolcu.
Futbolcu. Ben de antrenörüyüm.
Antrenör, babası da antrenör.
Evet.
Nasıl bir diyalog? Kızınız futbolcu, siz antrenör.
E, antren, e, antrenman esnasında illa ki sert olma yok, tanımam yani.
Sertsiniz. Tanımazsınız yani.
Kız kızımız tanımam.
Hangi takımı tutuyorsun?
Maç durum.
Tabii ki Trabzonspor.
Trabzonspor'u tutarım yani.
Mutlu musunuz?
Mutluyuz abi.
Bu sene Galatasaray?
Ben Galatasaraylıyım.
Baban Trabzonlu, sen Galatasaraylısın. Yani en iyi futbolu Galatasaray mı oynuyor?
Aha.
Öyle mi diyebilir miyiz?
Ee, şu anda fena oynamıyorlar ama Trabzon'da daha güzel oynuyor yani.
Trabzon daha mı iyi oynuyor?
Evet, benim görüş.
Kaç puan fark var arasında?
Ee, o bayağı eh, <laughs> öyle bir şey.
U iyi denir, U iyi denir değil mi? Öyle bir şey, on altı on yedi puan değil mi? Bu sene şampiyon kimdir sence?
Bence e, Galatasaray yapacak.
Son duygularınızı alalım.
Çok mutluyuz, teşekkür ederiz. Türkiye'ye çok çok selamlar.
Türkiye çok çok selamlar Trabzon'a. Anneannene de selam.
Selam.
Evet.
Avrupa'da modanın adresi Trend Fabrik Showtime'ı sundu.